Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir Brawl Stars videosu çekiyorum. Siz de like atıp, yorum atıp en önemlisi abone olmayı unutmayın lütfen. Başlıyoruz bakalım. Hesaplaşma asit gölleri demiş. Colt'la oynayalım yine. Şu anda bakıyorum, ses değerlerim normal gözüküyor. Biraz hasta gibiyim ama video çekmeyi ihmal etmeyeyim dedim. Çok halsizim. Bilmiyorum niye böyle bugün.
Too pretty for pain.
Evet, şimdi hemen sandık patlatacağız. Alalım şunu. Aa, orada fısfıslı lavuk var. Ben ondan çekiniyorum biraz. Çünkü çok iyi sıkıyor. Bak orada gördünüz mü? Oo, şurada da ok atan var. Ne yapacağız? Şimdi orada var, orada var. Biz de şöyle aşağı gidelim. Oo, her yer kurtlar sofrası abi. Abi çok az canı kalmıştı ya. Neyse bakalım. İlk elin günahı olmaz. Biraz da modu öğrenmiş olduk. Şimdi hemen tekrar girelim. Aldım abicim. Hadi bakalım. Şimdi mikrofonu da şöyle bir çevirelim. Tamam. Evet, şimdi sağa sola baktım. Hiç insan gözükmüyor. Aha, şurada. Evet, ilkini temizledik. Orada. Orada değilse o zaman şuradan önümüze çıkacak. Böyle bir deneyelim. Hadi bakayım. Tamam. Evet, piu piu piu. Şimdi abi kaldı 4. Oo, kaldı 2 rakibimiz. Hemen şunu alalım. Ultiyi de kullandık ya. Bak orada. Ben de buradayım abi, bekliyorum. Siz biriniz birinizi yiyin. Sonra ben çıkacağım ortaya. Abi sizin canınız da çok az. Hesaplaşmaya girdik. Sen oradasın. Sen oradasın ama. Aa, değilmiş. Bak pustu oraya. <clears throat> Birazcık kaçmamız lazım. Geleceksin abi sen böyle. Madem gelmiyorsun. Ben bir şöyle yol alayım biraz.
Oley be. Aldık be. Sakin oynamanın yararını gördük. Her zaman dandun girmeyeceksin abi. Bazen bak bizim canımız 4000'de, onun 6000 diye hatırlıyorum. Sakin oynamakta fayda var. Hadi bakalım. Şimdi bir tane daha birincilik alabilir miyiz? Oo. Aga sen nesin öyle? Oğlum 200 kaldık. O kadar uzun menzilli olduğunu bilmiyordum. Neyse. Şimdi videoda bir tane birinciliğimiz var. İkinciyi alacağız. Sakiniz. Hadi bakalım. Bunu yapabiliriz. Hemen şimdi şuna da alacağım. Yanlış yere yazdık. Oo. Hem bunu aldık. Sen oradasın. Seni görebiliyorum. Abi ölemezsin ama. Ölemezsin ama. Bu kadar kolay mıydı ya? Dalga geçiyor bir de bizle. Bak şimdi kızmaya başladım artık. Yine sakin oynamam lazım. Bakıyorum. Sağımda bir kişi gözüküyor. Ay tutturamadık orada. Sen kaçıyorsan eğer. Abi nasıl bu kadar kolay oluyor? Bunlar çok mu güçlü benden? Birinci olacağım. Bir kere yaptık, bir kere daha yaparız. Hadi bakayım. Hemen şunlara dalalım. Kaçtık. Şimdi orada iki kişi var. Birincisi bu. Ay, iyi ölmeden aldık onu. Şimdi şuralarda bir tane daha vardı.
Gel abim. Gel abim. Abim abim abim. Ay, ölüyorduk az daha.
Not have mercy.
Orada pusmuş. Bak ya. Bizi öldüren mi birinci olacak? Neyse. Evet, bir kere daha oynuyorum.
Here I come.
Birinci olmak istiyorum. Hadi bakayım. Yapabiliriz.
Time for trouble.
Bakıyorum beni güzel bir yere bırakmışsın. Önce şu korunaklı yerden alayım. Tamam. Ay.
Too pretty.
Ama övmek istiyorum artık ha.
Watch out. Here I come.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Time for trouble.
Şimdi sağda solda üstte biri var. Onu gördük yakından. Bunu aldık. Oo, bu oklu arkadaş bize yakından sıkamaz. Ne yapsak? O zaman üsttekine dalacağız. Neredeyse artık. Böyle gitmiş. Abi şuraya pustuğunu gördüm. Ben ona o kadar vurdum. O bana bir tane vurdu. Ben öldüm. Karakteri bir yükselteyim mi ben? Ne yapayım ya?
Brawn and beauty.
Neredesin? Neredesin? Buradasın. Basamıyoruz da. Hadi bir tane daha oynayalım bakalım. Buydu, değil mi? Aynen. Gerçekten moralim bozuldu ya. Burada bir haksızlık var.
Watch out. Here I come.
Yani can olarak da fark ediyor. Baksana.
I'm too good. That hurt. I'm too pretty.
Aa, ama artık yani.
Too pretty for pain.
O birincilik gelecek buraya. Hadi bakalım. Bunda da başarısız olursak karakteri değiştireceğim.
Watch out. Here I come.
Aldım. Sen onu patlat da oraya gideceksin. Kaç abi biraz. Gelecek buraya. Şurada da bir tane var. Beklesek mi?
Not the face!
Oğlum. Bak şimdi şuradaki lavuğa bir sıkalım. Onu bir yiyelim. Tamam. Evet, onu da aldık abi. Ultimiz de var. Hadi bakalım, dikkatli oynayalım. Karşımızdaki rakip var. Ben şuraya bir pusayım baba. Bunu bırakayım olduğu yere. Hadi biri birini öldürsün. Biz de hesaplaşma. Aha. Hesaplaşmaya geldik. Şimdi. Agacım sen önüme çık. Alan da geliyor ama hadi bakalım. Şimdi birazcık sakin oynama vakti. Abi illa geziyorsundur hadi. Az kaldı, az kaldı. Geliyor alan üstümüze. Mecbur çıkacağız abi. Aha şurada.
This is too easy.
Evet be, işte bu be. Ne? Bir dakika abi, hayırdır? Orada yenildin dedi, burada kazandın dedi.
Prime time, baby.
Anlamadım. Ne oluyor öyle?
Watch out.
Rekabet geçmişini görebiliyor muyuz acaba? Aynen, savaş günlüğü. Bak bunda birinci sıra diyor. Orada az önce ama hem biz onu öldürdük hem o bizi öldürdü. Ama şuradaki hasarımız mı daha yüksek, kupa sayısı daha yüksek diye galiba birinci olduk. Tuhaf bir şeydi. Videoyu bitireyim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like, yorum atarsanız sevinirim. Abonelik en önemlisi. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.